Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle enfes çok güzel bir ana yemek yapacağız. Köfteli patlıcanlı fırında bir ana yemek yapacağız arkadaşlar. Enfes tarif oluyor, tam bir misafir yemeği oluyor. Sizleri fazla bekletmiyorum, hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle bir kabımın içerisine yarım kilo kadar kıymamı ilave ettim. Arkasına da küçük küçük doğramış olduğum bir baş kuru soğanı ilave ediyorum. Onun da arkasına 2 diş rendelenmiş sarımsağı da ilave ediyorum. Daha sonra bir tane yumurtayı koyuyorum. Malzemelerin listesini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Yarım çay bardağı galeta unu da ilave ediyorum. Baharat olarak tuz, pul biber, karabiber ve olmazsa olmaz isot koydum arkadaşlar. Mutlaka köfte tariflerinde isotu ilave edin. Bunları güzelce harcımın üzerine koyduktan sonra çeyrek çay bardağı da suyunu ilave ediyorum ve bunları çok güzel bir şekilde iyice özleşene kadar yoğurmaya geçiyorum. Burada bildiğiniz klasik bir köfte yapacağız. Malzemeleri güzelce yoğurduktan sonra arkasına hemen bir tatlı kaşığı kadar da salçayı ilave ettim ve tekrar bunları yoğurdum. Harcımı şöyle elimle toparladım. Burada köftenizi biraz dinlendirirseniz çok daha iyi olacaktır arkadaşlar. Elimi suya aldım, şöyle batırdım ve küçük küçük parçalar koparttım. Büyük olursa burada tekrardan küçük bir şekilde hepsini aynı hizada ayarlamaya özen gösterin. Elimle şöyle yuvarladıktan sonra uzun uzun şekiller verdim köftelere. Bütün köfteler bitene kadar iç harcımı bu şekilde yaptım ve köfteleri şöyle bir kenara aldım. Gerçekten çok güzel bir ana yemek oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Kesinlikle yapılması gereken tariflerden, kaydedilmesi gereken tariflerden bir tanesi oluyor. Köftelerimi bu şekilde yaptım ve hemen şimdi patlıcanlara yapmaya geçiyorum. Patlıcanları şöyle baş kısımlarını koparttıktan sonra alacalı olarak soydum. Benim burada patlıcanlarım biraz fazla uzundu arkadaşlar. Dilerseniz burada 4 tane patlıcan da kullanabilirsiniz.
Evet, patlıcanları şöyle güzelce soyduktan sonra şimdi doğramaya geçiyorum. Yine patlıcanları bir başından başlayıp diğer sonuna kadar güzelce ince bir şekilde kesiyorum arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar aynı boyutlarda, aynı inceliklerde kesmeye özen gösterelim. Bakın görüyorsunuz, inceliği de bu şekilde olması gerekiyor. Ve bunları hepsini kestikten sonra arkada görmüş olduğunuz bir kabın içerisine ilave ettim. Daha sonra bu kabı suyla doldurdum ve üzerine de şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Ve elimle şöyle hafiften bir karıştırdım ve suyun içerisinde beklettim. Bu şekilde yaptığınız zaman patlıcanların acı suyu da çıkmış oluyor. Ve hemen kızartma işlemine de geçiyorum. Bir tavamın içerisine çok az bir şey yağladım. Daha sonra patlıcanlarımı kuru bir bezle kuruladım. Sakın ıslak atmayın, sıçrama yapabilir kızartırken. Daha sonra patlıcanları güzelce kızmış olan yağın içerisine koyuyorum. Bakın dikkat edin, çok aşırı yağ kullanmadım arkadaşlar. Hafifçe bir yağladım. Önlü arkalı şöyle kızarana kadar bunları beklettim. Daha sonra peçete serilmiş olan bir tabağın içerisine patlıcanları aldım. Fazla yağını çekmesi için. Ve bütün patlıcanlar bitene kadar bu şekilde hepsini arkalı önlü kızartıyorum. Yine aynı tavamın içerisinde de köftelerimi ilave ettim. Köfteleri de kızartacağım. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra da bildirim zilini açarsanız yeni gelecek tariflerden haberdar olmuş olursunuz. Videomu beğendiyseniz sevdiğiniz kişilerle de paylaşırsanız kanalımın büyümesine sebep olmuş olursunuz arkadaşlar. Çok aşırı pişirmenize de gerek yok burada köfteleri. Çünkü daha fırına gireceği için hafiften döndükten sonra renkleri alabilirsiniz. Evet, bu şekilde köftelerimi önlü arkalı kızardıktan sonra yine bir tabağın içerisine bunları alıyorum. Dilerseniz beni yine aynı isimle Instagram'dan veya Facebook'tan Renkli Tatlar Selda'dan da takibi alabilirsiniz.
Daha sonra patlıcanı şöyle uzunlamasına serdim. En baş kısmına köfteyi koydum ve yukarıya doğru köfteyi güzelce sardım. Çok basit bir yöntem, çok kolay bir yöntem ve çok da lezzetli bir tarif oluyor. Bütün patlıcanlı köftelerimi bu şekilde bir tavanın içerisine yerleştiriyorum. Siz dilerseniz burada, isterseniz borcamda da kullanabilirsiniz. Bütün patlıcanlar bitene kadar yine aynı şekilde aynı işlemi uyguluyorum. Benim burada köftelerim biraz arttı arkadaşlar. Daha sonra zaten birazdan da videoda göreceksiniz. Onları hemen orta kısmına koyacağım. Değerlendireceğim onları da. Evet arkadaşlar, bütün patlıcanları bu şekilde tavama yerleştirdim. Köfteleri de şöyle üzerlerine koydum arta kalan köftelerimi. Ve hemen kenarlarını istediğiniz şeylerle süsleyebilirsiniz. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Ben burada minik minik domatesleri şöyle kenarlarına koydum. Görsellik açısından güzel olsun hem de lezzet versin diye. Dediğim gibi istediğiniz malzemeleri de burada ilave edebilirsiniz. Ve hemen onun da üzerine kesmiş olduğum biberleri de ilave ediyorum. Bu esnada dilerseniz üzerlerine tüm sarımsaklar da ilave edebilirsiniz. O da gerçekten bu tarife çok yakışır arkadaşlar. Sarımsağı seviyorsanız koymanıza tavsiye ederim. Hemen şimdi sosunun yapım aşamasına da geçiyorum. Öncelikle elimle şöyle bir kabın içerisine 1,5 su bardağı kadar suyu ilave ettim. 1 yemek kaşığı salçayı koydum. Salçayı şöyle güzelce suyun içerisine açtım. Bunları güzelce erittim arkadaşlar. Daha sonra da üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuzunu ilave ettim. Tekrardan bunları şöyle bir karıştırdım. Bu sosu dilerseniz kaynatarak da yapabilirsiniz ya da bu şekilde benimki gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen üzerine sosunu da ilave ediyorum ve fırına üzeri kızarıncaya kadar pişmeye gönderiyorum. Ve fırından çıktı, sonuç muhteşem oldu. Gerçekten gel beni ye diyor. Çok güzel bir ana yemek yaptık arkadaşlar. Yanına cacık, pilav yapıp yiyebileceğiniz, bir çorba yapıp yiyebileceğiniz çok güzel bir yemek oluyor gerçekten. Hemen şöyle sizlere de yakından bir tanesini, patlıcanlı köfteden bir tanesini alıp göstermek istedim. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımda birçok tarif var. Dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.